İyi akşamlar dileklerimizi sunuyoruz. Bu güzel keyifli programda şimdi çok önemli bir ürün hakkında, gıda takviyesi, besin takviyesi olan çok önemli bir ürün hakkında konuşacağız. Efendim, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde Profesör Doktor Orhan Değer Beyefendi'nin tam tamına 13 yıl süren bilimsel araştırması neticesinde ortaya çıkardığı, bizlerle buluşturduğu bir ürün var şimdi. Anlatacağız. Efendim, kanser hastaları, kanser hastalığı riski taşıyanlar veya genetik olarak kanser olma ihtimali olan, bu korkuyla yaşayan seyircilerimiz şu anda bizleri seyretmekteyse lütfen efendim ekran başından ayrılmayın. Size az sonra tanıtacağımız, anlatacağımız ürün sizi bu rahatsızlığınızdan kısa sürede kurtaracak. Kanser hücrelerini tamamen yok eden bir ürün var şimdi tanıtacağımız. Yanımızda fitoterapi uzmanı Sayın Demet Demirhan Hanımefendi var. Demet Hanım, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ediyorum.
Ben şimdi açılış yaptım. Biraz sonra başka iyi geldi rahatsızlıklardan bahsedeceğiz ama en önce bunu söyleyelim dedik.
Evet.
Sizi dinliyoruz. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı alalım.
Aslında siz açılımı çok iyi yaptınız. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Fitoterapi uzmanı Demet Demirhan ben. Evet, 13 yıl önce başlamış olduğumuz bu bilimsel çalışmayı Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde ve değerli hocamız Sayın Profesör Doktor Orhan Değer yardımlarıyla bunu bir bilimsel çalışma olarak bizler niteleyelim, bir buluş diyelim, bir ürün demeyelim.
Tamam.
Birçok hücre üzerinde çalıştık. Özellikle artık insanların ramı, hani hiçbir şekilde tedavisi mümkün olmayan demiş olduğumuz kanser ve türleri üzerinde, hücreler üzerinde yapmış olduğumuz bu çalışmada çok verimli, çok iyi sonuçlar aldık. Özellikle ben şeyi alabilirsem,
Tabii ki. Buyurun.
bu şekilde bir sıvımız var ve bu sıvımızı biz hastalıklı hücrelere enjekte ediyoruz veya ağız yoluyla sıvı olarak vücuda veriyoruz ve bu şekilde özellikle vücudun bağışıklık sistemini arttırarak, vücudun DNA yapısının onarımını sağlayarak, vücutta ihtiyacı olan vücudun birçok vitaminler, mineraller, amino asitler ve proteinleri vücuda verdirerek ne yapıyor? Hastalıklı hücrelerin durmasını, küçülmesini veya yok olmasına yardımcı oluyor. Ve ürünümüz veya sıvımız su bazlı propolis olarak açıklamak istiyorum ve organik sertifikası olduğu için de zaten kolaylıkla herkese her şekilde ulaştırılabiliyor.
Yani bitkisel bir ürün olduğunun altını çiziyoruz.
Tabii ki doğal, %100 doğal ve
Değerli seyirciler, Demet Hanım'ı dinledik. Demet Hanım anlattı ama bakın şimdi ben şu konunun altını çizeceğim. Maalesef pek çok bayanın, süremiz kısıtlı olduğu için hızlı hızlı biraz geçiyor gibi olacağız ama bakın efendim, pek çok bayanın korkulu rüyası meme kanseri bugün.
evet.
Onların baş belası, rahatsızlığı, hastalığı. Bu ne ürün demeyecektik, ne diyecektik? Bilimsel buluş.
Evet, buluş.
Bu bilimsel buluş değerli seyirciler, bayanların korkulu rüyası meme kanserine son veriyor. Şimdi ben Demet Hanım, Böyle çok heyecanlı bir şekilde söyledim. Bakın, meme kanserinin dışında sedef hastalığı. Yine pek çok bayanın korkulu rüyasıdır. Özellikle çok güzel olan, evlilik aşamasında olan, hatta evli olduğu için evlilikleri biten, evlenemeyen pek çok bayanın da maalesef baş belası bir hastalığıdır. Sedef hastalığı. Bu hastalıktan kurtulmak için Sivas'a çok yollara düşer bu tip rahatsızlıklarla mücadele edenler. İşte bu bilimsel buluş meme kanseri ve sedef hastalığını da tarihe karıştırıyor. Doğru mudur efendim?
Neden? Evet, tabii ki doğrudur. Ben de zaten onaylıyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yine yapılan bir çalışmada meme kanseri üzerinde en inatçı meme tümörü su bazlı propolisle veya bu muhteşem bilimsel buluşla sadece 72 gün sonra sona erdi.
72 gün sonra yani meme kanseri tamamen tarihe karıştı.
Evet, 72 gün. En inatçı meme tümörü tabii ki. Diğer tarafta belki izleyicilerimiz diyordur ki bu nasıl bir buluştur da her şeye iyi geliyor. Her şeye iyi gelmiyor. Hastalıklı hücreleri dondurma, küçültme ve yok etme özelliği var. Çünkü içeriğinde en önemlisi antitüberkülör özelliği var. Bu da tüberküloz hastalarında, yani akciğer hastalarında oldukça etkili sonuçlar vermektedir.
Vermektedir.
Hı hı.
Şimdi ben Demet Hanım, değerli seyirciler, bakın kanseri artık tarihe karıştıracağız. Erkeklerin, bayanların dedik, erkeklerin de korkulu rüyası prostat kanseridir efendim.
Evet.
40 yaşından sonra bu rahatsızlıkla, bu sıkıntıyla mücadele eden pek çok erkek seyircilerimiz vardır. 40'ından sonra hani derler ya, gidin prostat riskine karşı mutlaka bir muayeneden geçin derler.
Evet.
İşte prostat kanseri de maalesef erkeklerin baş belası rahatsızlığıdır. Mide kanseri, akciğer kanseri, kolon kanseri, prostat kanseri dedik.
Evet. Evet.
İşte bakın.
Ve karaciğer tümörü.
Evet, bütün bunları bu bilimsel buluş ortadan kaldıracak, hem de kısa bir süre içinde etkisini gösteren bir ürün. Şimdi Demet Hanım, ben prostat kanseri dedim, erkeklerin baş belası hastalığı.
Evet.
Yine devam edeceğim ama siz bununla da ilgili bir yorumlarınızı alalım.
Zaten ilk yapmış olduğumuz bilimsel çalışma prostat hücreleri üzerinde oldu, hastalıklı hücreleri üzerinde oldu. Bir aylık yapmış olduğumuz bu çalışmada kanserli hücrelerin ne kadar küçüldüğünü, ne kadar donduğunu ve yok olduğunu görebildik. Özellikle doza bağlı olarak kullanılmasını mutlaka biz uzmanlar ve hekimler olarak tavsiye ediyoruz. Doza bağlı olarak kullanıldığı takdirde akciğer kanseri, akciğer nodülleri, mide kanseri, kolon kanseri, karaciğer tümörleri ve prostat kanserinde oldukça etkilidir. Bunun yanı sıra yine tekrarlamak istiyorum çünkü o da çok ileri vakada Türkiye'de yaygın olarak bilinen bir hastalık. Kalp ve damar hastalıkları. Yani sizlerde kalp damar rahatsızlığı varsa, kolesterol varsa veya hipertansiyon varsa yine bu muhteşem buluşu, muhteşem sıvıyı bir iksir olarak kullanabiliyorsunuz.
Aynı zamanda yine şeker hastaları, diyabet hastaları da rahatlıkla kullanıp çok olumlu sonuçlar alabiliyorlar.
Alabiliyorlar.
Neden sedef hastalığı dedik? Yaraların iyileştirme gücü çok yüksek çünkü dünyanın en büyük antioksidan etkisine sahip ve dünyanın en büyük antibiyotik etkisine sahip dedik.
100 katı.
100 katı, evet.
Evet.
Ve antibakteriyel özelliği var.
Hatta
Yani mikropları öldürücü, mikropları yok edici, vücuttan uzaklaştırıcı özelliğe de sahip bulunmaktadır. Bu yüzden.
o zaman Demet Hanım şöyle bir toparlayalım. Yani bir antibiyotiğin 100 katı değerinde etkiye sahip.
Evet, evet. Ve bunu ben burada söylüyorum ama biz bunu 13 yıllık yapmış olduğumuz Karadeniz Teknik Üniversitesi bilimsel araştırmada açıkladık ve bunu tüm tıp literatürü zaten biliyor.
Yaraların bunu söylüyor, biliyor.
Evet, tüm dünya söylüyor. Ve bu buluş da dünyada bir ilktir. Bunu da mutlaka dile getirelim.
Dile Değerli seyirciler bakın, sadece kanser hastaları, kanser riski taşıyanlar veya genetik olarak kanser olma ihtimali olan kişilerin dışında kalp damar rahatsızlıklarıyla mücadele edenler. Bugün değerli seyirciler, kolesterol pek çok kişinin maalesef ki en o da baş belası sorunlarından bir tanesi.
Evet, evet.
Eğer kolesterol şöyle yüksek seviyelere doğru çıkmaya başladığında tehlike sinyalleri, çanları çalıyor demektir. İşte ayrıca diyabet ve şeker hastaları. Bu tip rahatsızlıklarınız varsa kolesterol, kalp damar rahatsızlığı, şeker, diyabet, ayrıca kanser hastalarının dışında bu rahatsızlıklarla cebelleşenler de varsa artık sıkı durun. Sizi bu rahatsızlıklarınızdan ebediyen kurtaracak bilimsel buluş şu anda masanın üstünde duruyor.
Evet, yine çok önemli bir konuya değineceğim. Özellikle solunum yolu enfeksiyonu, gribal enfeksiyonlar, akciğer rahatsızlıkları ve Türkiye'de çok yaygın olarak bilinen ülseratif kolit, yani mide rahatsızlıkları, bağırsak sendromu, bağırsak paraziti biliyorsunuz Türkiye'nin genel sorunları arasında. Özellikle biraz önce söylediğim gibi vücuttaki virüs, parazit ve bakterileri vücuttan def etmediğimiz sürece, yani vücudumuzu detokslamadığımız sürece birçok hastalıklı hücreler bizim vücudumuzda kalır ve bizler de hasta olmaya maruz kalırız. Sizler de bu tür rahatsızlıktan kurtulmak veya acaba ben kanser miyim ya da genetik olarak kanser riski taşıyor muyum? Bağırsakta parazit var mı? Bağırsak tedavisiyle ilgili de mutlaka bu buluştan faydalanmanız gerekmekte.
Değerli seyirciler, bu bilimsel buluş vücuttaki bakteri, virüs ve parazitleri yani mikropları tamamen yok etmesinden dolayı aslında normalde sadece bu rahatsızlıklarla mücadele edenler değil, ben sağlıklıyım diye düşünen herkesin ileriye yatırım açısından kendini bu tip rahatsızlıklardan koruyabilmek adına kullanabilecekleri bir ürün.
Evet.
Şimdi bakın, ülkemizde o kadar çok sigara içen, Alkol kullanan insanlarımız var ki değerli seyirciler. Bu onlara da ben illet diyorum. Sigara ve alkol illeti. Maalesef yine pek çok kişinin baş belası.
Evet, sigara ve alkol kullanıcıları
Sizler biliyorsunuz sigara ve alkol vücudumuzda ne tahribatlara neden oluyor, ne hastalıklara bizi gark ediyor. İşte bu bilimsel buluş sigara ve alkolün vücudumuzda meydana getirdiği hastalıkları, hasarları da ortadan kaldırıyor değerli seyirciler.
vermiş olduğu hasarı, evet.
Doğru mudur Demet Hanım?
Doğrudur. Bir de kısaca geçmek istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz 50 ml'lik bu sıvı. Ürünümüzün adı propolis, su bazlı propolis. Dünyada ilk defa su bazlı propolis olarak Karadeniz Teknik Üniversitesi yardımlarıyla Türkiye'de herkesin, dünyada herkesin kullanımına sunuldu. Ve kiloya bağlı olarak, doza bağlı olarak insanlara tavsiye ediyoruz. Her 10 kiloya 2 damla olarak 60 kiloluk bir insana 12 damla her sabah kahvaltıdan 1 saat öncesi aç karnına su bazlı propolisi içiyor. Bunun yanı sıra tabii ki sağlıklı beslenme, dengeli beslenme, egzersiz, spor, bunları mutlaka yapıyoruz ama sizler de birçok hastalıktan kurtulmak veya var olan hastalıklarınızdan sonuç almak istiyorsanız kesinlikle her eve girmesi gereken su bazlı propolisi mutlaka kullanın.
Demet Hanım, bilimsel buluşumuz her sabah kahvaltıdan bir saat önce kiloya orantılı olarak bardağımıza doldurduğumuz şöyle
Evet. Evet. 3 aylık bir kullanım, evet.
çeyrek miktarda bir suyun içine katarak, damlatarak 3 aylık bir kullanımı, bir kürü diyelim o zaman, bir kür.
Evet. Kullanım. Hı hı. Evet, bir kür diyelim. Hı hı.
3 aylık bir kür ve bu 3 aylık kürün sonucunda o az önce ismini saydığımız bütün bu rahatsızlıklardan kurtulma garantisini Demet Hanım veriyor. Ve bunun siz ne yaptınız?
Burada gireceğim.
Ha, buyurun.
Bunun garantisini ben veriyorum fakat bunun garantisini Karadeniz Teknik Üniversitesi ve tüm dünya vermiş zaten. Biz de şu anda hekimler olarak, uzmanlar olarak bunu sizlere iletiyoruz.
Ayrıca bu bilimsel buluşumuz değerli seyirciler bol bol da vitamin içeriyor. Bunun da hani vücudumuzun vitamin takviyesi olarak da bir besin takviyesi, bir gıda takviyesi, aynı zamanda da bir vitamin takviyesi olarak kullanabiliriz.
Mutlaka.
Şimdi ben hani kanser hücrelerini yok ettiğini söyledik.
Evet.
Onun için vücudumuzu kanserden korumak adına eğer risk taşıyorsak veya kanser hastasıysak bu illet rahatsızlıktan kurtulmak adına bu bilimsel buluşu kullanmanızı önerdik.
Neden?
Ve Demet Hanım biraz önce söyledi ama ben bir kere daha altını çizmek istiyorum. Meme kanserinde 72 günde bir kanser hücresi enjekte ettiniz ve 72 günde de en inatçı meme tümörünü 72 günde yok etti.
Evet, evet, evet. En inatçı bir meme tümörü.
Şimdi ben ekranda bizi seyreden, buyurun.
Şimdi en inatçı meme tümörü 72 günde yok oldu ama bu nasıl yok oldu? İstanbul Teknik Üniversitesi'nde hocamızın bir hasta üzerinde yapmış olduğu tedavi sonrası bu oldu.
Evet. Şimdi Demet Hanım, aslında bu ürünle ilgili söyledik, anlattık ama belki şu anda bizim aklımıza gelmeyen başka birçok rahatsızlıklara da iyi geliyor ancak şimdi belli bir vaktimiz olduğu için biz önemli olanları, öne çıkanları söylemeye çalıştık.
Yani bu çok önemli. Birçok daha özellikleri. Evet.
Değerli seyirciler, 0216 490 090, 0216 490 0090 çağrı merkezimizin telefon numarası. Bunca rahatsızlığa iyi gelen Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde Profesör Doktor Orhan Değer Beyefendi'nin ve ekibinin 10 ve
Ve doçent doktor Sayın Necmi Kurt hocamız da bizimle birlikte bu çalışmada. Onu da dile getirmek istedim.
dile getir 13 yıl süren bu bilimsel araştırmanın neticesinde, bakın değerli seyirciler, altını çiziyorum, bilimsel araştırmanın neticesinde az önce üzerine sohbet ettiğimiz, konuştuğumuz bu rahatsızlıkları 3 aylık bir kür dahilinde ortadan kaldıran bu bilimsel buluşa sadece ve sadece kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 109 TL'ye sahip olacaksınız. Vaktimiz tabii ki dolduğu için artık önemli olanları, öne çıkanlardan bahsettik ama değerli seyirciler, sanıyorum ki en çok baş belası rahatsızlıklardan bahsettik.
Evet.
Bunları ortadan kaldırmak için size öneriyoruz. Demet Hanım da öneriyor, biz de öneriyoruz. Çünkü bilimsel bir buluş neticesinde. Ben çok teşekkür ediyorum. Seyircilerimiz herhalde anlamışlardır.
Ben teşekkür ediyorum.
Herkes bu tip rahatsızlıklarla mücadele eden, savaşan herkes şu anda 0216 490 090'ı arayacaklar.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim Demet Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar efendim. Sağlıklı günler.